Aynen abilerim, basın ya. Boşuna mı verdiniz o kadar devlete vergiyi?
K2 ile kullanın. Böyle boğunun üstüne yıkın anladın mı? Ölüm ayarını verin. Hata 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 to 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 bırakın gitsin.
Bu arada lastik de bıraktı, gidiyorduk. Lastik dedi ki ben seni bu kadar tutarım abi. Intercom. Açtım. Açıyorum. Aa, bu şeyden çalışmıyor artık. Atla anneciğim. Bekle. Hah, tamam. Açıkmış. Evet, Zafer Hoca'yı da gördük. Güzel test çekimi de yaparız diye düşünmüştüm ama jandarma izin vermemiş, kapatmış. Artık yardıracanlar nasıl yardırdılarsa burada bir tepkiye sebep olmuş. Bir kaza bela bir şey çıkar mı diye insanlar yasak kardeşim demişler. Biz geldiğimizde ortalık iptaldi. Sabahtan da saat 11'de falan cimkana etkinliği vardı. Ona da gittik. Güzel. Evet, orası eğlenceliydi. Burada da işte hava almış olduk. Yol yaptık şöyle virajlı mirajlı. Güzel oldu. Annem de arkadan interkomla bağlı. Onun sesini almıyoruz şu anda videoya ama. Ha, bu kadar yavaşlamana gerek var mı ya? Dön işte. Kapalı aynen. Ha, burada geçer miydim geçseydim?
Buralara da hep ilk defa geliyorum. Buralar böyle motorcuların İstanbul'da ya hafta sonu ne yapsak, gazlasak mı sorusunun olumlu cevap aldığı zaman uğrak noktaları İstanbul'daki motorcuların burası oluyor.
İnsanlar buraya niye geliyor? İşte viraj çalışalım, biraz işte gazlayalım, ne bileyim bir iki ağaç görelim, orman görelim, stresimizi atalım, biraz rahatlayalım diye geliyorlar. Yani baktığınız zaman burası biraz stres atma yeri ama bazı durumlarda da insanlar ekstradan stres olabiliyorlar. Vites, viraj, hız vesaire falan filan derken nasıl ayarlayacağız, ne yapacağız, işte Apex'ten mi döneceğiz, işte görüş alacağız mı, sistem ne diyor falan filan derken işte virajda hızlı girersek hızımızı nasıl ayarlayacağız, hızlı girersek fren yapacağız mı falan filan derken böyle garip durumlar içerisinde stres atmaya gelirken daha çok stres olabileceğimiz durumlar içerisinde bazen kendimizi sokuyor olabiliyoruz. Yani baktığınız zaman motosiklet aslında virajlarla güzel. Virajların çok olduğu yerler aslında motosikletin en hakim olduğunu, motosiklete en hakim olduğumuzu hissettiğimiz yerler. Yani motosikletçilik için virajlar bence çok önemli. Ama dediğimiz gibi riskleri de var, stres olabileceğimiz noktalar da var. Ama yani bütün enstrümanları nerede nasıl doğru kullanacağımızı öğrendiğimiz takdirde de bunlar bizim için de çok stres kaynağı olmaktan ziyade eğlence kaynağına dönüşüyor olacaktır. Şimdi yani mesela genel olarak diğer arkadaşları da geçtikten sonra yokuş aşağı virajlarda. Yani virajda fren yapılmaz diyorlar. Yani onu diyen arkadaşlar dönsün bakalım bu virajı. Yokuş aşağı iniyoruz. Hani baktığınız zaman fren erkenden başla. Yani virajın içerisinde de motoru salmaman gerekiyor bu durumda. Salarsan dönemezsin yani baktığın zaman. Böyle durumda da yani ne kadar yatırman gerektiği konusunda orada bir şeyin olması lazım. Yani ne kadar Potansiyeli lastiğin tutuşa, ne kadarını frene ayarlayacaksın. Ne kadarını viraj dönmeye, ne kadarını frene aktaracaksın. Yani bunun hesabını güzel ayarlamak lazım. Yoksa bu dengeyi ayarlayamazsak bu sefer virajı kaçırmak gibi, tekerleğin kayması gibi durumlarla karşılaşabiliriz maalesef.
Aga o kadar adam nereye gidiyorsunuz diyeceğim de bu süper araba buluşması gibi bir şey galiba. Baksana Porsche'ler var, bilmem neler var. Ferrari'ler var. Demek ki öyle. Bizim Kerim burada olacak aslında. Hepsinin var ya modelinin böyle son hanesine kadar, seri numarasına kadar söyler. Çekiyorum. Vallahi Kerim'e videonun bu kısmını atacağım, diyeceğim ki şu videonun şu kısmından sonrasını bir izle bak, gözüm gönlün açılsın, gözlerim bayram etsin. Yani grup tarzında bir sürüş yapıyorlar işte. Aynen abilerim, basın ya. Boşuna mı verdiniz o kadar devlete dergiyi? Ha, öndekileri bekliyorlar. Öndekileri. Şu Peugeot'u Mejo'yu. Evet Porsche. Onun önündeki Ferrari. Arada bir tane Peugeot var. Sonra yine devam ediyorlar. Ferrari sıkıldı. Allah. Motorcu geliyor karşıdan.
Ah be Audi, berbat ettin yolu, yemin ediyorum. Yok be. Biz daha yüzde gitmiyoruz bile. Ben de gaza geldim. <laughs> Peki Bajaj Dominar'la Porsche kovaladık demez miyiz? Bence BMW katılır bunlara. Katılmadı.
Sol serbest, devam. Adamlar farkı koydu. Takılıyorum ya, ben onlara yaklaşmaya çalışmıyorum zaten. Bakayım sağdan gidecekmişiz. Aa, senle geçen Karasu'ya gittiğimiz yolu tersten gidiyoruz şu anda, biliyor musun? Doğru doğru. Sıkıntı yok. Şimdi buradan Şile'ye doğru döneceğim. Ha? Ya gelmişiz şuraya, biraz takılak ya. İstanbul'a doğrudan dönmedim oradan. Aslında darlık. Yani Şile'yi de rotamın üzerine alarak bir şey yaptım. Planlama yaptım kendi çapımda. Demek ki süper arabalar motorlardan daha iyi yol tutuşuna sahip. <laughs> En azından Bajaj Dominar'dan. Burası durduğumuz yer, hatırladın mı?
Trafik oldu, yakaladık abileri. <laughs> Bize şov yapıyor herhalde, bilmem. Hem gaza hem frene basıyor diyor da annem. Biraz böyle motorun sesini duymak istemiş herhalde. Çıkın çıkın gelin hadi hadi. Hadi bakalım. Yok ben girmem buradan. Şey kalmadı çünkü. Bu abi bizi kitler. Oo keskin. Baksana yola. Ih. Virajın ortasında güp diye düşüyorsun.
Ferrari bir yerini değdirdi. Aynen öyle. Efendim? Tamam. Neye? Dominar'a büyüyünce kendi arabamız olacak zannediyorlar diyorlar. Yok be, Dominar'a kadar bir sürü motor var öyle. Goldwing'ler var, Triumph Rocket var.
Evet, hazır onları geçerken şöyle gruba bir bakalım. Takip ettiğimiz Porsche'ydi. Ondan sonra Ferrari, yine eski model bir Porsche. Yine Ferrari'nin güzel üstü açık bir Spider modeli. Üstü açıklara Spider diyorlar.
Keşke geçmeseydim bu adamları ya.
İleride bir 488 var. Şu kırmızı olan 488'miş.
Evet, araya girdik.
Şu arkasındaki nedir? Yine bir sürü Ferrari modelleri. Ferrari'yi biliyorum ama bütün modelleri <laughs> bana aynı geliyor.
Zaten yolda bitti sayılır.
Öyle geçtik. Burada ilk gaz vermeye başladığımız noktaya dikkat etmek lazım ve gaz açış şeklimize dikkat etmemiz lazım. O zincirin boşluğu bir anda debriyaj tokatlama etkisi yaratabiliyor çünkü.
Lastik dedi ki ben seni bu kadar tutarım abi.
Pirelli Angel City lastikleri potansiyeli biraz düşük lastikler ve içerisinde de maalesef naylon karışımı olan bir lastik olduğu için bu sebeple çok güvenilmemesi gereken lastikler. Bu sebeple hani aslında temkinli de bir sürüş sergiliyorum bu doğrultuda. Bu arada gidiyoruz gidiyoruz, aynada falan kimse yok arkamızda. Dedim bari biraz bekleyelim de <laughs> yine böyle önümüzden bir kafile gitsin. En azından risk oluşmasın önümüzde.
Ne bir rota belirleyelim de yanlış bir yerden çıkmayalım. Vay Ferrari'ye bak be. Ha, arkamızdalardı. Yol tarifi diyelim. Başla diyelim. Bir şey söyleyeceğim. O altındaki yumuşatıcı şey seni kaydırmıyor mu? Bak zaten en böyle hani ivme, kayma vesaire durumları ancak böyle sürüşte olur. İşte fren yapıyoruz, gaz açıyoruz vesaire ya. Burada testi geçtiyse sıkıntı yok. Şimdi diyorlardır geldi manyak. Evet, nedense bayağıdır yoktular. Aynen. Şile meydanını falan gezeriz. La Porsche etme. Karşıdan adam gele gele. Çıkma öyle.
Zaten videonun başında motorcuyla çarpışacak diye bir aklımı aldı.
Gerçi bu arabaların sesinden daha çok benim sesim çıkmıştır ama. Hadi abi. Ver ayarı.
Layıkıyla kullanın. Öyle
Bu arabaları 1.5 DCI kullanır gibi kullanmayın abi.
1.4 TC Passat kullanır gibi, 1.3 Multijet Doblo kullanır gibi, 1.5 Dacia kullanır gibi kullanmayın.
Öyle bir video vardı. Vereceksin ölüm ayarını pardon.
Böyle boğunun üstüne yıkın anladın mı? Ölüm ayarını verin. Hata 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 to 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 dedin gibi bırakın gitsin.
Evet, bırakıyoruz, gidiyorlar arkadaşlar. Evet, bu süper arabacı arkadaşların da partisine davetsiz misafir <laughs> olarak katıldık ama güzel eğlendik. Keyifliydi. Bu eğlenceye sizler de dahil olduğunuz için teşekkür ederim.
Ha?
Yorumlarda buluşuruz artık. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Tabi benzinleri bitirmişlerdir. Bizim daha yarım depodan fazla var ya, sorun yok.